XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Choco Piper'ı alıyoruz. Evet XO Ailesi kostüm daha yepyeni geldi ve aşırı tatlı gördüğünüz gibi. Ve direktman onu alacağız. Üstüne Piper'ı maxlayacağız. Sonrasında her haritaya girip herkesi bam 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 yok edeceğiz. Sizlere bomba bir haberim var. İçinizden tam beş kişiye iki bin elmas vereceğim XO ailesi. Ve yapmanız gereken tek şey alttan abone olup yandaki zil tuşunu açmak. Sonrasında Instagram'dan XO Alperen'i takip etmek. Kazanan kişiler yedi Aralık'ta Instagram hikayesinde açıklanacak. Zaten aboneyseniz ve Instagram'dan XO Alperen'i takip ediyorsanız her türlü kazanabilirsiniz. Ve devam ediyoruz. Geldik Piper'ın kostümüne. Şuna bakın, şu tatlılığa bakın XO ailesi. Pembe pembe bak, giymiş kıyafetlerini, ayakkabılarını, şemsiyesini böyle bak şirin şirin bakıyor bak, sonra hop bak göz kırpıyor bak bak seni gidi seni. Ve fiyatı normalde tam seksen elmasmış ve bize Brawl Stars bir indirim yapmış. Kral be, yetmiş dokuz elmasa indirmiş. Oh my god! İşte bu, işte bu. Şimdi bu kostümde özel savaşçı modeli, özel animasyonlar, özel kaplama hepsi var. Ve hadi şimdi verelim şu elmasları ve indirimli fiyattan alalım. Tıkladım.
Yetersiz bakiye.
Aa, gene elmas yetmiyor. Ekmek, gene kemireceğim. Olamaz. Ve Piper'ı maxlamak için yeterli altınım da yok. O zaman XO ailesi
üç yüz altmış elması alıp
hem Piper'ın kostümünü hem de iki bin altı yüz altın paketini alacağız. Tıklıyorum üç yüz altmış elmasa ve gidiyor. Gidiyor. Ve ekmek kemirmek geliyor. <laughs> Ekmekler kemiriyorum. Ekmeklerim elmasa dönüştü. <laughs> Ve geldi elmaslarımız. Şimdi ilk olarak geldim tatlı Piper'ımıza. Hemen satın al diyorum. Ve Piper geliyor. İşte bu. Piper. Woo! Şuna bakın, zıplıyor, dans ediyor, çok mutlu. <laughs> Çok güzel kostüm gerçekten ya, çok beğendim. Ve şimdi kaldı iki yüz doksan elmasımız. Bununla gelip iki bin altı yüz altını tıklayıp alıyorum XO ailesi ve iki bin altı yüz altın vıyunk diye geldi. Çok güzel. Çünkü Piper'ı maxlayacağımız için şu anda seviyesi bir ve maxlamak için üç bin doksan altın gerekiyor. Hala altınımız yeterli değil şu anda. O yüzden kutularımıza geldik XO ailesi. beş kutumuz var ve umarım beş kutu yeterli olur ve altınlarımız üç bin doksana ulaşır. Eğer üç bin doksan yapamazsak Piper'ı maxlayamayız. Hadi bakalım, bu beş kutu önemli. İlki. Umarım yüz falan verir ya. altmış beş verdi. Püh. Şu an baya kötü oldu bu. Baya kötü oldu. Bakalım. Umarım yeter ya. Umarım yeter şu an bu kadar kutu. elli bir altın geldi. Gene kötü. Bana yüz altın gerekiyor en az. Çünkü bakın şu an kaç var? iki bin sekiz yüz seksen beş. Eğer yüz yüz gelirse şu anda oluyor. üç kutumuz kaldı. Hadi bakalım. Açtım. üç, üç tane kaldı. Üçüncüyü açtım. seksen iki geldi. Püh, umarım bir yüz elli falan gelir ya. Lütfen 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 hadi. otuz sekiz mi? iki mi yazdı? Parlayan bir mi? <laughs> Ne çıkarttık acaba? Çok merak ettim. Hadi bakalım ne geliyor? Ve Max'e sinsi ayakkabı aksesuarı geldi. Max dört saniyelik gecikmenin ardından istediği yere ışınlanır ve bu esnada iyileşir. Oha, çok güçlüymüş lan, çok güzel. Biliyorsunuz XO ailesi dün Max'i maxlamıştık ve bugün aksesuarını aldık, bayağı iyi. Hadi bakalım, gayet güzel oldu bu. Şu an kaç altın var? üç bin beş. Umarım seksen beş altın çıkar. Hadi bakalım. Gelecek mi seksen beş altın? Açıyorum son kutu lütfen. Hadi lütfen. Aa, elli dört altın verdi. Aa, neden? Neden? Şu anda yetmiyor evet. Dükkanda beleş kutu var bir tane, bunu açmak istiyorum. Hadi bakalım. Umarım bundan gelir yani. <laughs> Umarım. otuz bir altın gerekiyor şu an. Tam otuz bir altın. Hadi bakalım gelecek mi? otuz bir altın. kırk bir geldi.
Çok iyi be, işte bu be. Başardık. Başardık XO ailesi, harika. Hemen geldim Piper'ımın yanına. Ama bu değil tabii ki de. Değiş. Uf, havalı Piper. Şia, şuna bakın. Pembiş pembiş. Ve şu an seviyesi bir gördüğünüz gibi. Bakalım seviye bir iken sağlığı ve saldırısı kaçmış. iki bin dört yüz sağlığı var. bin beş yüz yirmi hasarı var. Bakalım maksadımızda kaç olacak XO ailesi. Bayağı bir güçlü olacağız. Seviye ikiye yükseltiyorum yirmi altın verip. Şimdi seviye üçe yükseltiyorum. Seviye dörde yükseltiyorum. Seviye beşte yüz kırk altın istiyor. Gittikçe artıyor altınlar. Hayır hayır. dört yüz seksen istiyor şu anda. Ve seviye sekiz yaparken tam sekiz yüz altın gidecek. Hadi bakalım, verdik bunu da. Ve şu an bakın tam bin iki yüz elli altın istiyor ve bizde bin iki yüz altmış altın var. Dediğim gibi ucu ucuna yetti şu an cidden. İyi ki kırk bir altın çıktı küçük kutudan. Baya mutlu oldum. Veriyoruz bin iki yüz elli altını ve Piper'ı maxlamış oluyoruz. Boom! Ve artık geliştir tuşu yok gördüğünüz gibi. Piper maksimum güce erişti şu anda. Ve sağlığı üç bin üç yüz altmış, hasarı ise iki bin yüz yirmi sekiz oldu. Aşırı derecede güçlü şu anda. Hemen seçtim Choco Piper'ımızı. Elmas kapmacayı seçtim ve oyun başlıyor. Şu kostümün tatlılığına bakın XO ailesi. Nasıl da yürüyor böyle. Şirin şirin yürüyor böyle. O kadar güzel ki. Çok beğendim ya. Cidden pembe pembe çok tatlı bir kostüm olmuş. Ve her vuruşumuz şu an tek atıyor XO ailesi. Şuna bakın. Bir vuruyorum bin beş yüz seksen yedi ama yakından bir de bak. Uzaktan vursam iki bin yüz falan vuracak. Tek atacak. Bak dur bakayım, bin beş yüz vurdum gene ama dur. Uzaktan uzaktan. Uzaktan dur. <laughs> Uzaktan bir vuramadım ya. Neyse sıkıntı yok. Biliyorsunuz Piper'ın vuruşları uzaktan çok vuruyor ve yakından daha az vuruyor. O yüzden uzaktan vurmak gerekiyor. Bak mesela buna şu an iki bin vurdum ben. Gözükmedi ama vurdum. Bak bin sekiz yüz vurdum. Çok iyi ya. Çok fena hasar çıkartıyor. Bak bum. Aa, değmedi. Neredesin Pam kardeş? Rosa'yı öldürün. Uf, kalkan bastı şu an. Hasar yemiyor Rosa. Çok güzel. Çok güzel. Bibi'yi öldürelim. Hadi takım. Şu altı elmasım var üzerinde. Bibi'ye bir vurdum bin sekiz yüzü üf. Gel bakayım Rosa. Puf, iki bin yüz bak. iki bin yüz yedi şu an Rosa. Uzaktan vurduğum için tek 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 attık. Gel bakayım. Gel gel gel. Korkma. Uf, yemedi. Tamam, bin yedi yüz. Şu an üzerimde dokuz elmas var. Oo. Oo, <laughs> bayağı bir şu anda. Dur bakayım. Uf, ölmedi, ölmedi, ölmedi. Süper özellik bastı. Takım, takım öleceğim. Takım yardım edin. Nope. Aa, öldüm. Neyse sıkıntı yok ama. Pam de ölmüş oldu ve şu an hepsini alıyor Brock. Tamam, Brock saklansın şu an, biz onu koruruz. Gel bebeğim. <laughs> Geleni öldürüyor sadece, çok süper bir şey. Bu kadar çok vuruyor ki karakter. Hop, bu da öldü. Atıyorum ulan süper özelliği. Havada bitireceğim oyunu. <laughs> Şuna bakın, çok güzel. Ve şemsiyesi böyle ayıcıklı, çok tatlı. Zaferimizi aldık. Şimdi sıra geldi savaş topuna. Evet ve oyun başladı. Hemen çakal taktiği yaparak böyle bunlara vuracağım böyle. Yandan yandan vuracağım iki binlere. Dur bakayım. Bum. Çakal. Hasar yemedi bak. Bum. iki bin yedi. Bibi iki bin yedi orada. Bir, bir onun böyle aklı şaştı. Bum. Bu da iki bin yedi. Çok güzel. Atalım şu topu hadi. Bak bak çakal çakal gülüyor oradan Bibi. <laughs> Bibi kardeş. Uf, iki bini yiyen kendine gelemiyor ha. Tamam hadi Daryl, topu aldın oğlum, vur. Uf, tek attık Shelly'e be. üç kere iki bin vurdum ve yok oldu. Bak şu <laughs> Sprout çok çakal bir Sprout. Kardeş dur bakayım. Al Bibi. At. Topu at, senin görevin bu.
Canım şu an on kaldı. Oo, hadi takım dikkatli olun. Bak yine koydu çiçekleri, böcekleri buraya. Son elli beş saniye. Of güzel, Sprout'u tek attık. iki bini vurdum kafasına. Hadi öldürün şu bebeği, bak beni öldürecek. Aa, baloncuklar sekiyor. Güzel, tek attık.
Nope.
Atalım artık şu topu, yeter takım hadi. Aa! otuz saniye kaldı ve durum hala sıfır sıfır şu an, çok kötü gidiyor. <laughs> Ama neyse, duvarlar kırılırsa benim şansım olacak. Çünkü duvarlar kırılınca benim gücüm artacak. Çünkü duvar yok, tek atacağım herkese. Öldün o. Öldün o. Buf buf. Uf, az da atacak lan ben tutmasam. Ben tutmasam gol atacaktı lan çakal Sprout. Sprout'un bu arada içi bitecek duvarlar kırılınca. Çünkü şansı kalmayacak artık duvarlar olmayınca. Tamam güzel. Şu an duvarlar yok artık. Duvarsız bir şekilde savaşacağız. Hadi takım öldürün bak. Süper özelliğimi atıyorum çünkü adamların e, ayağındaki topu düşürmeye çalışıyorum. Bak atacak bu. Tamam hadi. Takım bir şey yapın artık hadi. Hepsi öldü, atalım şunu. Hadi. At şunu oğlum. Atamadık mı? Hadi attık attık. At. Uf, ucu ucuna girdi ya. Ve zaferi çok zor şekilde aldık ama başardık XO ailesi. Çoko Piper'ın gücü işte. Bak göz kırpıyor. <laughs> Ve şimdi sıra geldi ödül avına. Uuu, burası bayağı duvarlı bir harita ya. İşimiz birazcık zor olacak ama sıkıntı yok, hallederiz. Vurun takım. Hadi takım, halledebiliriz, sıkıntı yok. Durum dört iki. Güzel, bizde şu an hem Dynamike var hem Tick var. Bayağı iyi, duvarların üzerinden vururlar bunlar. Deli gibi vururlar ha. Manyak gibi vururlar duvarın üzerinden. Karşıdaki Piper'a vurdum bak. Puf, öldü. Piper Piper'ı ödül avında öldürürmüş. Bum, uf. Lan vurduğumuz tek yiyor be. Bu nasıl bir hasar? Tamam güzel güzel öldü. Lan nereye atladım ben? Hayır. Takım takım. <laughs> Tamam durum şu an on yedi on beş, sıkıntı yok, hala öndeyiz. O atlayışı çok yanlış yaptım ben ya. Keşke geri atlasaydım. <laughs> Kendi takımıma doğru atlasaydım. Gittim karşı takıma doğru atladım ve bayağı yanlış oldu bu. Uf, çok iyi öldü o. Tamam. Gene Piper öldürdük. Piper farkı. Çünkü bizde Choco Piper var, o yüzden daha güçlüyüz biz. Of. Hemen kafasından içeri bir kurşun girdi sanki. Durum yirmi iki on yedi. Bayağı güçlüyüz ya şu an. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Hadi takım saldırın. Sakin ol Pam kardeş. Oo, Pam içeri geliyor. Pam geliyor, takım yardım edin. Tamam, al bakayım bunu Penny kardeş. Oo, Penny bana vurdu. Çakal Penny. Şu an otuza yirmi bir, her türlü öndeyiz. Of. Öldün. Bum. Uf. Piper katili miyiz neyiz? Öldün sen de. Puf. Aa, çok iyi be. Herkesi yok ettik ya. Cidden Choco Piper inanılmaz bir şeymiş. Yıldız oyuncu olmuş olduk. Zaferimizi de aldık. Çok iyi bir oyundu. Cidden çok iyi bir oyundu. Ve bu kadar zorlu bir haritada yok ettik herkese. Cidden ailemizle gurur duyuyorum. XO! Artık sıra geldi soyguna. Oo, ve şu anda bir süper şehir saldırısı haritasındayız. Gayet güzel bak. Şehir bak, minik arabalar var yerde. Çok güzel. <laughs> Minik minik arabalar var. Onlara basıyorum ve kırılıyor arabalar. <laughs> Çok güzel lan bak. Bın kırılıyor <laughs> basınca. Uuu, çakal bir Colt kardeş. Öldün ama vuramadın kasaya. <laughs> Bizim kasamıza kimse vuramaz kardeş. Dur. Sizin ben duvarınızı kıracağım. <laughs> Duvarını kırmak istiyordum ya. Ama kıramadık çünkü engellediler bizi. Hainler. Aha bak, bunlar bizim duvarımızı kırdı ama. Tamam öldü.
Ölmedin sen. Ama ölsen güzel olacaktı.
Nope.
Ya şu duvarı kırayım ya. Basma Dynamike, bombalara basma oğlum. <laughs> Manyak mısın? <laughs> Adam bombalara basıyor. Ki bizim kasamızın canı gitsin diye. Reis be. Hadi takım saldırın şunlara. Tamam şu an yüzde... Oo, bomba koymuş buraya çakal ya, ben bilmiyordum. Şimdi ben bastım, o kadar laf, laf ettim, ben bastım şimdi. Tamam öl öldün ölmedin mi? yetmiş canı kaldı çakalın ya, neyse öldü. Tamam duvarı ben kıracağım. Tamam çok güzel. Duvarı kırıyorum şimdi, hop kırdım duvarı. Bumbur bumbur kırdım. Bütün duvar bumbur bumbur kırıldı. Ve oyun bitti. Başardık. İşte duvarı kırdığımız için taktiğimiz işe yaradı yahu. <laughs> Ve zaferimizi almış olduk XO ailesi. Cidden çoko Piper kostümü çok tatlı. Şu hareketlere bakın ya. Şu böyle bak göz kırpması falan çok güzel olmuş cidden. Aşırı derecede eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, beğenmek tuşunu açmayı unutmayın. Ve yorumlara sizin en sevdiğiniz kostüm hangisi yazabilirsiniz. Ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'ı XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.